Merhabalar efendim, saygılar, sevgiler. Sultan Şehrin güzel insanları. Ramazanınız güzel geçiyor inşallah. Bizimki çok güzel geçiyor. Niye? Sizle muhabbet ediyoruz ya, acayip zevkli geçiyor efendim. Çok muhabbetli, çok bereketli geçiyor. Sizlerin sayesinde dua istemiştim sizden. Herhalde dua ediyorsunuz. Sanki bunun bereketini göreceğiz gibi. Muhabbetten bereket olur zaten efendim. Onun için muhabbet etmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ne? Çok gündemde. Hani şimdi diyor yeni tabir var. Hijyen. Hayatımızda yeni kelimeler yer etti. Hijyen ne o? Temizlik. Hijyen. Değil mi? Yeni şeylerimiz var. Bulaş diye bir şey var mesela. Bulaş oranı şuraya yüksel. Ne oranı? Bulaş oranı. O ne? Bulaşma oranı desen ne olur ki? Yeni bir şey söyleyeceğiz ya, bulaş. Ne? Dezenfeksiyon diye bir şey uydurduk mesela. Dezenfeksiyon. <laughs> Dezenfekte ediyorlarmış efendim. Temizliyorlarmış. Mevzu bu. Hani böyle enteresan cümleler söyleyince daha bilgili, daha entelektüel görünüyor zannediyor herhalde. Hijyen. Temizlik efendim. Bize boyuna bu pandemi sürecinde uyarılar yapılıyor. Aman hijyene dikkat edin. Aman hijyene dikkat edin. Ben de onlara bir uyarıda bulunayım. Bunu bize çokça söylemenize gerek yok. Çünkü biz hijyen dediğiniz şeyi daha bundan belki de binlerce yıl önce yürürlüğe <laughs> koymuşuz. Hijyen bizden sorulur. Bir kere abdest alan bir milletiz ya. Günde beş vakit abdest alır. Bundan daha iyi hijyen mi var? Dezenfektan kullanalım. <laughs> Dezenfektan ne? Dezenfektan kullanalım. Bunu niye söylüyorsunuz? Hatırlayın şöyle hafızanızda bir yoklayın. Çocukluğunuzdan beri misafirlikte ne görürsünüz? Misafir gelince ne yapılır? Hoş geldin denir. Onu biz de biliyoruz. Onu zaten diyeceksin. Ne yapılır? Kolonya ikram edilir. Kolonya. Çocukluğumuzda yüzyıllardır gelenektir bizde. Dışarıdan gelen misafire kolonya ikram edilir. Bak dezenfektan. Bize niye söylüyorsunuz bunları? Biz bunları zaten yapıyoruz. Temizlik önemli bir şey. Bizde düstur bu yahu. Temizlik imandan gelir. Ne demek bu? İmanlı biriysen temizsindir zaten demek. Onun için biz de boşuna anlatmayın. Biz bunları biliyoruz ama temizlik deyince sadece dış temizlik mi anlıyoruz? El yüz temizliği falan mı? Hayır. Biz daha ötesine geçiyoruz onun. Biz dış temizliği zaten halletmişiz. Biz neyin derdindeyiz? Biz iç temizlikle uğraşıyoruz. Kalp temizliği. Kalbimiz temiz olacak. İyi şeyler düşüneceğiz. İnsanlar hakkında güzel şeyler düşüneceğiz. Kalbimize kötü şeyleri koymayacağız. Haset, kibir, kıskançlık falan bunları sokmayacağız. Bunları varsa temizlemeye uğraşıyoruz biz. İçerideki hijyenle meşgulüz zaten, merak etmeyin. Kalbimiz de temiz olacak. Temizlik deyince iç temiz de lazım.
Kalbimiz. Peki başka? Kulağımız da temiz kalacak. Ben kulak çöpü kullanıyorum zaten. O değil. Güzel şeylere kulak vereceğiz. İyi şeyleri duyacağız. Kötü şeyleri duymayacağız. Göz temizliği var. Güzel şeylere bakacağız. Eskiden derlerdi ki kötü şeylere bakmayın, gözünüzün nuru gider. Gözün nuru da mı varmış? Ya varmış. Gözümüzün nuru gitmesin diye biz güzele bakacağız. Güzel olana bakacağız. Çirkin şeylere bakmayacağız. Onlarla gözümüzü kirletmeyeceğiz. Çirkin şeyler duyup kulağımızı kirletmeyeceğiz. Çirkin şeyleri kalbimize sokup, fikrimize sokup onları, kalbimizi onlarla kirletmeyeceğiz. Aklımızı temiz tutacağız. Güzel şeyler düşüneceğiz. Ülke hakkında, dünya hakkında, insan hakkında, doğa hakkında güzel şeyler düşüneceğiz. Ona tuzak kurayım, buna kumpas yapayım, dur onun ayağını kaydırayım. Ben onda böyle şeylerle aklımızı kirletmeyeceğiz. Kafamızı güzel şeylere yoracağız efendim. İşte bunların hepsi temizlik. Bunların hepsi iç temizlik. Dışı zaten halletmişiz. Biz bunlarla uğraşıyoruz. Biz bunları temizleyelim diye çabalıyoruz. Ramazan'da derdimiz bu. Bu ibadetlerle, bu efendim yaptı, tuttuğumuz oruçlarla, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'le, yaptığımız sohbetlerle, kıldığımız namazlarla, teravilerle ne yapıyoruz? İnşallah içimizi ve günahlarımızı temizlemeye uğraşıyoruz. Temizlik böyle olur efendim. Allah böyle bir temizliği hepimize nasip etsin inşallah. Bu dünyaya temiz geldik. Tertemiz gitmeye uğraşırken alsın Allah bizi bu dünyadan. En azından bu gayretteyken gidelim. Allah temizlerle karşılaştırsın hepimizi diyoruz. Bugünlük de bizden bu kadar efendim. Tekrar görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.